Merhaba arkadaşlar, Raziye Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle içli köfte yaptık. Hem de şeklini vermekte zorlananlar için çok pratik bir şekilde. Arkada da bahçemden kasımpatılarım. Hadi nasıl yapmışım hızlıca videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olun, yorum yapın ve like'a basmayı unutmayın. İçli köftemizin hamurunu yoğurduk. Etini de burada kavurduk. Ve pratik bir şekilde sizlere şekil vermesini öğreteceğim arkadaşlar. Önce streç filmimizi tahtamızın üzerine serelim. Şu şekilde. Sonra elimizi şuradaki suyla ıslatalım. Ve şu hamurdan top alalım. Şu şekilde. Bunu şu şekilde koyalım. Streç filmin diğer tarafında kapatalım. Şöyle küçücük bir oklava veya merdane ile açalım. Şöyle döndüre döndüre. Ben küçük yaptım. Sizler daha net görün diye. Ve açtık. Kıymalı harcımızdan koyuyoruz. Şu şekilde biraz bastıralım. Şimdi şu tarafı şu şekilde kapatalım. Uçlarından hatta şöyle elimizle sıkıca kapatalım ki açılma yapmasın diye. Ve bu kadar pratik. Şimdi bir ikinciyi daha yapalım ve sizlerle daha kolay olsun. Elimizi ıslatıyoruz. Büyüklüğü küçüklüğü tamamen size kalmış. Şöyle bir top ayarlayalım. Ee, İsterseniz şu şekilde bastırarak da açabilirsiniz. Yani şöyle küçük bir merdane yardımıyla açmayı daha pratik buldum. Şu şekilde açtıktan sonra içli köfte yapmayı bilmeyenler bu şekilde yapabilir.
Şimdi uçlarını kapatalım. Şu streç filmle şu şekilde ve açalım. Birazdan kızartma işleminde göstereceğim zaten sizlere. İsterseniz şu kenarlarını da kesebilirsiniz ama benim için hiçbir sorun yok. Şu yuvarlakların nasıl yapıldığını da göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şu şekilde. Ben çok büyük yapmıyorum. Şöyle bir topak aldım. Sonra avucumun içerisinde silindir haline getirdim. Tekrar parmağımı ıslattım ve şu şekilde ara ara elimi ıslatarak döndüre döndüre şekil veriyorum. Şu şekilde. Kalın gördüğünüz yerleri de şu şekilde parmağınızla inceltebilirsiniz. İç harcımızdan bir tatlı kaşığı tam denk geliyor. Şimdi şuraları şu şekilde kapatıyorum. Ara ara elimizi ıslatarak. Bu şekilde yassı yapıyorum ben. İster yassı, isterseniz de bu şekilde hazır. Tavayı ateşe koyduk ve üzerine tavaya iki üç parmak geçecek kadar sıvı yağ koyduk ve bunun güzelce ısındıktan sonra bunları kızartacağız. Yağımız bayağı kızdı. Şimdi şunları yağımızın içerisine atalım. Heh, bak şimdi olmuş. Bu şekilde iki tarafında kızarmasını sağlıyoruz. Şu boşluğa bir tane daha atayım. Pişmeye devam. Arkalı önlü kızarmış. Şimdi bunları bir tabağa alacağım. Ve tabağa şimdi çatal yardımıyla yağlarını süzerek alalım.
Kızardı ve bunları da çıkarıyorum arkadaşlar. Ve şahane gözüküyor. Ve tabağımıza sunum yapalım arkadaşlar. Şahane bir lezzet oluyor. İçli köfte şekli veremiyorum diye üzülmeyin. Bu tarif tam size göre. Şimdi bir tanesinin içini açalım. Dışı çıtır çıtır, içinde ise etli. Şöyle inceliğinde siz görebilirsiniz. Şunu şu şekilde bırakayım ve sizler daha net görün. Şahane gözüküyor. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kasımpatılar da bahçemden bir maşallahınızı alırız.